Şu gerçeği ortaya koymak istiyorum. Aslında orduyla ilgili kanaatleri ordunun şu andaki atmosferi içerisinde etüt edersek öyle zannediyorum ki bir yanlışın içerisine gireriz. Bir defa az önce Bülent Bey bir şeyi ifade ettiler. Ayaklarımızın yere değmesi lazım. Bakın biz şu anda şu spotların altında terliyoruz.
Evet, epeyce.
Hayır, biz terlemeden bunu yapabiliriz diyebilir miyiz? Burada terlemeye mahkumuz ve mecburuz. Bizi terleteceksiniz. Ancak dışarı çıktığımız zamanda da terleyin deseniz terlememiz mümkün değil. Çünkü dışarıda da şu anda herhalde artık esintiler başlamış. Orada da donmaya mecburuz, mahkumuz.
Şimdi izin verirse o zaman ben bir şey anlıyorum. Bütün bu konuşulanlardan bir şey anlıyorum.
Müsaade edersiniz.
Sizin bir görüntünüz var. Bu işte hayatın gerçekleri, Türkiye'nin çok bir de gerçek yüzünüz var.
Bir gerçeği ortaya koyalım. Bir gerçeği ortaya koyalım. Şimdi bir defa şu havayı, şu havayı teneffüs etmeye biz mahkumuz.
Yani sizde bir gerçek, bir gerçek, iki gerçek var gibi gözüküyor.
Bakın Mehmet Bey'in söylediği ifadede de ben ordudakilerin hepsini buna katmıyorum. Hepsi aynıdır demiyorum. Ve Genel Başkanımızın basın toplantısındaki ifadesiyle bizim şu anda Refah Partisi olarak orduya bakışımız bu. Yani biz orduyu Demokles'in kılıcı gibi hür iradenin tepesinde kullanır olarak görmeyeceğiz ve göstermeyeceğiz bu ülkeyi.
Görmüyor musunuz?
Görmüyoruz. Ve geldiğimizde de göstermeyeceğiz.
Görmüyor.
Aslında e,
Bunu deklare etmeniz lazım Sayın Başkan.
Tabii, tabii.
yıllar yıllardan beri
Bu bizim sürekli, İhsan Bey bir dakika müsaade edin. Bu bizim sürekli ortaya koyduğumuz. Çünkü bu ülkede hür irade hakim olacak.
Peki izin verin şimdi.
Ve bu konuda bizim her zaman söylediğimiz bir şey var. Hak hakim olacaktır. Silah değil.
Şu,
Bunu gerçekleştireceğiz.
Sayın ben e, Refah Partisi'nin siyasal bir parti olmasını istiyorum.
buyurun efendim.
Sayın e, Arslan o yöndeki tespitine katılmıyorum. Katı ideolojik bir parti olarak kalması Refah Partisi'ni, ben onu hemen ettim geleceğim.
Hayır, orduyla ilgili tespitlerine ne diyorsunuz?
Refah Partisi'ni e, marjinal bir parti konumuna düşürmeye ne Refah Partililerin hakkı var ne de bir başkasının. Refah Partisi siyasal bir parti olarak işlev görmeli ve bence ve bence kitleselleşmeli. Yani kitleye açılmayan, fikirlerini kitleye mal etmeyen bir parti Türkiye'de niçin kurulur? Onu anlamakta güçlük çekiyorum. Ee,
eğer, eğer hedef iktidara gitmekse e, tabii kitleye gitmek lazım ve birçok tavizler vermek lazım.
bunun tavizle bir ilgisi yok yalnız.
Anlat, anlatlaşmak lazım.
Hiç ilgisi yok, hiç alakası yok.
E, tercih yapmak lazım.
Yani
Ahmet Bey şuraya yalnız şöyle bir saplama yapabilir miyiz?
Ee, izin verir misiniz efendim?
Şuraya bir saplama yapabilir miyiz? İhsan Bey'in burada bir takıldığı nokta var. Bakın dedi ki, yani o manaya ben diyorum.
İhsan Bey daha konuşmadı efendim.
Atatürk sağ olsaydı Refah Partisi'ne girer miydi? Veya girerse biz o kapıya uğramayız.
Aslında hocanın farazisinden ben de bir faraziyle hareket ettim.
Hayır, bakın bu bu bizim kendi inanç ve kültürümüze ters. Atatürk şu anda sağ olup bizim partimize girse buyurun kabul ederiz.
Ben bilinen kişiliğiyle girmezdi diyor Tayyip Beyciğim, rica ederim.
Bakın şimdi girmedikten sonra zaten biz zorla sokacak değiliz.
Yani yok, o, o kişiliğin, o kafa yapısının, o dünya görüşünün sahibi adamın ne işi var?
Öyle bir derdimiz yok zaten.
Adına sanına bile milyonlarca kilometre uzaktan geçer.
E girmedikten sonra demek ki öyle bizim de bir sorunumuz, meselemiz yok.
Öyle kayan yıldızlar gibi öyle laf mı olur?
Efendim aslında milli nizam
Ona rağmen siz onu da alıyorsanız o zaman herhalde dünya kadar adam çıkar.
arkadaşlar Sayın, Sayın Özkan'la Sayın Arslan Sayın Özkan'la Sayın Arslan İslami hareketin zeminiyle partinin zeminini birbirine karıştırıyorlar.
Zorla bir partiye sokamazsınız zaten. Ancak kendi arzusuyla girersiniz.
Bakınız, ticaretle iştigal edenler Türkiye'de Müslüman kimliklerini koruyarak, ticaretin tüm gereklerine de uygun hareket ederek zengin olabiliyorlar. Bir parti kendi kimliğini muhafaza ederek niçin büyümesin? Büyümek için değişmesin ve kitleye mal olmasın.
Sayın Özkan, siz ne diyorsunuz? Sayın Metiner Refah...
Dikkat edilirse herkes içinde bulunduğu ortama, ortama uymak zorunda gibi hepimiz buradayız.
Ben değişmesi için büyümesi, büyümesi için de değişmesi gerektiğine inanıyorum.
Şurada bulunuyoruz, buradaki havayı teneffüs ediyoruz. Onun gibi değil. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da on üç sene Mekke'de yaşadı. Yaşarken teneffüs ettiği hava hiç de kendine gelen vahyin estirdiği hava cinsinden değildi. Müşriklerin, Allah'a ortak koşanların estirdiği havaydı. Bu havayı teneffüs etti diye kendine şirk mi bulaştırdı?
Akidelerinde değil. Akidelerinde değil.
Hayır. Müşriklerle uzlaşmaya mı gitti?
Akidelerinde değil.
Uzlaşmaya mı gitti müşriklerle?
Şekil ve kalıpta, şekil ve kalıpta asla.
Asla. Dikkat edin yani partinizden ziyade Allah'ı düşünmeniz, Allah rızasını düşünmenizi de dilerim Sayın Bey.
Ölçüsü vardır. Ölçüsü vardır. Ölçüsü vardır.
Olmaz öyle.
Ölçüsü vardır. Ölçüsü vardır.
Kendisine denilmiştir ki gelin sizinle birlikte ortaklık kuralım.
Şekil ve kalıbı yok. Hayır.
Bir gün senin Allah'ına, bir günde putlara tapalım. Allahu Teala bu talep karşısında elçisini sakındırmak için diyor ki Kul ya eyyuhel kafirun. De ki kafirlere ben sizin taptıklarınıza tapmıyorum.
Çok yanlış bir,
Ne güzel.
Sizler de benim taptığıma tapmıyorsunuz.
çok yanlış bir.
Teşbih hata kabul etmez.
Bilin ki bundan sonra ben de sizin taptıklarınıza yine de tapmayacağım.
Benzetmeniz yanlış. Özkan Bey. Ahmet Bey müsaade ederseniz bunu cevaplamam lazım.
Kesmeyin efendim, izin verin.
Estağfurullah.
En az konuşanınızım, insaf edin.
Hayır. Kabul de yalnız
Yani
Sayın Altan, bu
burada
bu, bu da Refah'ın sünnet müekkidesinden galiba.
konuşmalarla bizi birbirimize düşürdü.
Yani ne kadar tanımışsam hep böyle yapıyorlar.
Çok yanlış ilişkiler kuruyor Sayın Özkan.
Yapmayın.
Şimdi izin verin de herkes fikrini söylesin.
Bırakın da üç kelam da ben edeyim yani. Şurada zaten neredeyse tekim.
Buyurun, buyurun.
buyurun.
Ha. Bundan sonra da bugüne kadar bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ben sizin taptıklarınıza tapmayacağım.
Kendinizi tek yönler siz itiyorsunuz efendim.
Sizler de öyle bir hal gösteriyorsunuz ki benim taptığıma bugüne kadar tapmadığınız gibi bundan sonra da tapacak gibi görünmüyorsunuz. Öyleyse sizin dininiz sizin, benimki benim
Buyurun, buyurun Sayın Bey.
Ee,
diyerek araya aşılması geçilmesi imkansız bir hendek kazıyor.
Çok daha güzel bir açılım kazandırıyor. Hepinizi rahatlatmak istiyorum.
İzin ver. Buyurun Sayın Ceylan.
E, kamuoyunda ki ifade aynen şöyleydi, o yanlış anlaşılmasın. Eğer bugün Atatürk yeniden dirilmiş olsa, tekrar hayatta olsaydı o da Refah Partili olurdu diye bir ifade geçmişti. Ben Merkez Karar Üyesiyim ve Tanıtma Başkan Yardımcısıyım. Bunu çok sayın sosyal demokrat gazetecilerimiz, köşe yazarlarımız, baş yazarlarımız şöyle yorumladılar. Refah Partisi Genel Başkanı ne kadar zeki. Doğru söyledi. Çünkü ahiretteki o tabloları gördükten sonra yeniden dünyaya geliş olsa zaten herkes Refah Partili olur dedi.
Aynı noktadan, aynı noktadan hareketle Ebu Cehil veya Ebu Leheb bugün sağ olsaydı İslam'a girerdi diyen bir insan Resulullah'tan daha iyi İslam'ı ona anlatırdık. Ya da bizim halimiz peygamberden daha iyiydi demek istiyor.